Noktasında da ilerici adımlar atmanın başlangıcını hep birlikte yapıyoruz. Başta yerel yönetim reformu olmak üzere afet, bütçe, plan, ulaşım, tarım ve gıda güvenliği gibi birçok alanda başta üyelerimiz, sonra akademisyenler, belediyelerden uzmanlar ve sivil toplum kuruluşlarından oluşan komisyonlarla birlikte birliğimizin alınacak kararları ya da alınan kararların altyapısını oluşturma konusunda özenli bir gayret içerisinde olduğunu ifade etmek isterim. Hem dünyada hem ülkemizde yaşanan bu gelişmeleri tabii takip etmenin, bugün artık belediyelerin nasıl form değiştirdiğini görmenin, klasik belediyecilik anlayışı ve çevre odaklı çok yönlü belediyeciliğe nasıl geçiş yapıldığını, halkın beklentilerinin de bu yönde olduğunu görerek bütün bu kavramlarla Türkiye'mizin yerel yönetimdeki geleceğine yön vermek ve ışık tutmak gibi bir misyonu Türkiye Belediyeler Birliği olarak üstlenmiş durumdayız. Tabii merkezi idare dünyanın hiçbir yerinde, ileri demokrasilerin olduğu hiçbir ülkede bütün gücü, bütün yetkileri, bütün kavramları kendi üstüne toplayıp işini zorlaştırma gibi bir yolu asla tercih etmez. Zaten böyle olduğu zaman bizler de yaşıyor ve görüyoruz ki yerelde insanlarımız birçok hizmeti artık bizlerden bekliyor. Çünkü merkezi idarenin, merkezi yönetimin beldeye, ilçeye, ile yetişme hızının çok daha ötesinde orada vatandaşın kendi seçtiği insanların etkili bir biçimde ihtiyaçlarını karşılayacağını görebiliyorlar. Zaten burada bulunan bütün meclis üyelerimiz, başta belediye başkanlarımız olmak üzere, kamunun ön yüzü, devletin ön yüzü, devletin en uçtaki yetkilisi ve onu temsil eden birey olarak bütün sorumluluğuyla birlikte vatandaşa hizmet sunuyor. Aslında ve böylesi bir durum ülkemizde genişleyen ve merkeze yönlenen bu yetkilerin oluşturduğu ortam devletle olan vatandaşın bağını da zayıflatıyor. İşte tam da buradan bakışla hep beraber yapacağımız iyi bir çalışmayla, reformist bir bakışla memleketimizin her köşesini, her beldesini güçlendirerek insanlarımızın iyi hizmet almalarını sağlayarak belediyelerimizi Sıkışmış ekonomik yapıdan kurtararak sadece maaş veren ve her ay nasıl çıkaracağım diye bir işi bozulmuş esnaf gibi davranma biçiminden kurtarmanın adımlarını atacak reform düzenlemesini yapmaya ve bunu hem milletimize hem de devletimizin ilgili kurumlarına sunmaya kararlıyız. Tabii bu durum neticesinde özellikle e, biliyoruz ki o vatandaşın talepleri doğrultusunda ve bugün ülkemizde oluşan bir takım yetersizliklerle birlikte yurttaşların yerele, belediyelere inancı, güveni ve belediyelerden çözüm beklentileri de en üst seviyede arttı. Biliyoruz ki geldiğimiz noktada medyadan da takip ediyoruz. Okullarımızın, ibadethanelerimizin bakımından onarımına, temizliğinden birçok alanla ilgili çalışmaları belediyelerimizden insanlarımız istiyor. İstihdam ofisleri, öğrenci yurtları, eğitim yardımları, kreşler belediyelerimizin artık uzmanlık alanına dönüştü. Başka hususların da temelde yavaş yavaş bizden istendiğini, hatta güçlenerek istendiğini de görüyoruz. Aynı zamanda gelir eşitsizliklerini giderecek, insanımızın kaliteli ucuz gıdaya erişimini sağlayacak başarılı faaliyetlerin oluştuğunu gördükçe vatandaşımız bu alanda da hepimizden yoğun taleplerde bulunmakta. Belediyelerimizin hizmet sağladığı alanların genişlediğini ve daha da genişleyeceğini görüyoruz. Hizmet çeşitliliğimizin arttığını ve artık o kadar sayısız sahaya doğru evrildiğini yaşıyoruz ki aslında hep beraber kendi alanımızda uzmanlıklarımızı arttırıyor ve büyütüyoruz. Tabii halkımızın işte tam da belediyelerden artan beklentilerini karşılamaya çalışırken bir yandan da finansal sorunlarla mücadele ediyoruz. Anayasamızdaki mahalli idarelere görevleri ile orantılı gelir kaynakları sağlanır hükmüne ayrı bir, onunla ters düşen bir gelir açmasına doğru sürüklendiğimiz gerçeğini hepimiz yakından yaşıyoruz. Bununla birlikte neredeyse tüm belediyelerimiz merkezi yönetimin idari, mali, hukuki anlamda da dönem dönem anlamsız, dönem dönem artan bir kıskaç oluşturma girişimlerinde yaşıyoruz. Tasarruf tedbirleri, S G K ve vergi borcu tahsili, su kanunu, taşkın kanunu, hayvanları koruma kanunu gibi birçok düzenleme, tüm dünyada genel kabul gören yerinden yönetim modelini tam tersine merkezde oluşturulan heyetlerle, oluşturulan kararlarla, kurallarla organize etmeye çalışırken ve bütün yetkileri de yine yerel yönetimlere aktarırken bu kapsamda Ama işin finansal kısmına gelince ekonomik anlamda hiçbir ilave katkı sunmadan bu süreçleri yerel yönetimden bekleyen bir dönemi ve tarifi yapıyorlar. Bakınız sevgili başkanlarım, merkezileşme ve tek elden yönetim çağın gereklerini karşılaması mümkün değildir. Artık teknolojinin bu kadar üst seviyede geliştiği bir ortamda, iletişimin bu kadar hızlandığı ortamda kararların seriliği, hizmetlerin hızlı bir biçimde vatandaşa erişimi en öncü tarif şeklindedir. Zaten bu işin siyasi zeminde ve tabanda bir partiyle ilgili konuşmuyoruz aslında. Bugün A partisi merkezi idarede, B partisi yerel idarede. Yarın C partisi merkezi idarede, yerel parti, yerel idarede D partisi. Mesele parti meselesi değil, mesele sistem meselesidir. O bakımdan izlenen yöntem halkın gerçekleriyle örtüşmüyor. Bu anlayış net olarak ifade edelim, ülkemiz adına arzu ettiğimiz demokrasiye de aykırıdır. Bugün geçerli en temel yönetsel ilke denetlenen, kesinlikle denetlenen ve hesap veren kamu yönetimidir. Bundan asla taviz verilmesini hiçbir yönetici, vatandaşına, onun vergileriyle hizmet eden hiçbir kamu yöneticisi bunun asla tersini istemez, isteyemez. Bütçe hakkı, şeffaf kamu yönetimi, halktan toplanan her kuruşun hesabının verilmesi her başkanımız, her meclis üyemiz biliyorum ki kendisi adına da vazgeçilmez olduğunu kabul ederek buradaki koltuklarda oturuyorlar. İşte birlik olarak bizler tüm bu çağdaş ve medeni kurallara uymayı buradan ifade ediyoruz ki belediyelerimize örnek bir biçimde olmayı, bu ilkeleri savunmayı, aynı zamanda bu ilkelere kurumsallaşmaya ve kuralların ve kurumların güçlü olduğu bir dönemi burada örnek bir modelle hem siz üyelerimize göstermek adına buradan bütün vatandaşlarımıza taahhüt ediyor ve söz veriyoruz. Meclisimiz gündemimizi tam da buradan hareketle birliğimizi kurumsallaştırmak, gelecek planı yapmak, birimlerin harcamalarını daha iyi izleyebilmek, yeni birimlerle birlikte daha etkin hizmet sunumu sağlayabilmek, belediyelerimize proje danışmanlığı yapabilme, hibe, fon kaynaklarına erişebilmeyi kolaylaştırmak amacıyla oluşturduğumuz bir gündem hattını birazdan sizlere ilgili arkadaşlarım sunuyor olacaklar.
Tüm paydaşlarımızın katkılarıyla hazırlanan iki bin yirmi beş yirmi dokuz dönemi stratejik planımız, gelecek beş yılda olmak istediğimiz yeri tanımlıyor ve inşallah hep birlikte buna erişeceğiz. Birliğimiz yeni bir misyon ve vizyonla hareket edecek. Amaç ve hedeflerimiz yönetim anlayışımız doğrultusunda paydaşlarımızın önerileriyle oluşturulduğunu, gelişime açık, inovatif bir metotla yoluna da devam edeceğini sizlerle paylaşayım. Yine iki bin yirmi beş yılı performans programı ile birliğimiz için bilimsel ölçütler geliştirdik. Türkiye'mize, belediyelerimize eşit, adil hizmet taahhüdünde bulunuyor ve bunu her an takip edeceğimizi sizlerle paylaşıyoruz. Politik sahiplerle değil, hizmet ve vatandaş odaklı hareket edeceğiz ve eşitlikçi bir tutum ve tavırla Türkiye'mizde Belediyeler Birliği adına gerçekten yeni bir dönemi başlatıyor olacağız. iki bin yirmi beş mali yılı bütçemizi birim bazlı yeni birimleri de planlayarak uyguladık. Birliğimizin çalışma yönetmeliğini kurumsallaşmayı sağlayacak, hizmet kapasitesini artıracak şekilde tasarladık. Saygıdeğer belediye başkanlarımız ve değerli meclis üyelerimiz, belediyelerimizin yaşadığı idari ve mali açmazın farkındayız. Yaşadıkları sorunları biliyoruz. Belediyelerimizin bütçe dışı kaynaklara, hibe ve fonlara erişebilmelerini kolaylaştırabilmek amacıyla insan kaynağımızı niceliksel ve niteliksel değişikliklerle daha güçlü bir seviyeye taşıyoruz. Tabii tam da buradan özellikle şunu söylemek isterim. İlgili bakanlıklarla hızla irtibata geçerek onlara başta belediyelerin borçları üzerinden yapılandırmayla ilgili ekonomiden ve maliyeden sorumlu bakanımızla görüşerek, şehircilik bakanımızla görüşerek bu meselenin belediyeler borçlarını ödesin, yazı yollayalım, yarın da haciz yollayalım, belediyelerin ödeneklerinden keselim yöntemiyle olamayacağını, olmaması gerektiğini, belediyelerin dışarıda bir kurum değil, devletin bir eli, devletin bir yüzü, devletin bir vicdanı olduğunu, dolayısıyla devleti zayıf düşürmek anlamına geleceğini, bu bağlamda yapılacak yeni yöntemlerle hem belediyelerin bu borçlarını ödeyebileceği, hem bir takım aksaklıklar var ise o aksaklıkları giderecek yeni yöntemlerin ya da yönetmen, yönetmeliklerin düzenlenebileceğini ve aynı zamanda belediyelerimizi bu kadar sıkışmış bütçelere sığdırmak değil, tam aksine belediyelerin mutlu ettiği insanlar bu memleketin insanları. seksen altı milyon insanımız tam da bu amaçla yeni gelir ve kaynakların belediyelerimize sunulması gerekliliğini aktardık, aktarmaya devam edeceğiz ve bu anlamda ilişkilendirilen, bakan yardımcısıyla ilişkilendirilen yöneticilerin üzerinden de süreci takip edeceğiz.
Aynı zamanda şunu söylemek isterim, e, bütçemizde belediyelerimize araç ve malzeme desteği yanı sıra proje karşılığı farklı olanakları sağlayıcı araştırmalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle Avrupa Birliği ve dış dünyayı önemsediğimizi bu amaçla Brüksel'de bulunan ofisimizin daha önce oluşmamış olan hukuki altyapısını güçlendirerek, yine Strasbourg'la ilişkilendirerek yapısal ve kurumsal anlamda gerçekten ülkemizi orada temsil eden, oradaki oluşan gündemleri de ülkemizle eşleştiren kabiliyetli bir e, ofis çalışma ortamını sağlayacağımızı da yine sizlerle paylaşayım. Dediğim gibi birliğimizin çağa uygun kurumsal yapılanmasını daha adil, etkin ve şeffaf hizmet sunumu sağlayacak gündem maddelerine şimdiden destek ve katkılarınızı bekliyor ve desteğinizle birlikte daha güçlü bir sürece hep birlikte yürümek istiyoruz. Bu kapsamda emeği geçen başta encümen üyesi arkadaşlarıma, kurumumuzun genel sekreterinden bütün emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum. Onların çalışmasıyla oluşan bugünkü gündemle birlikte ortaya koyacağımız performansında gelişimimize, Türkiye Belediyeler Birliği'nin yerel demokrasiye e, oluşturacağı üstün katkılara katkı sunması dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Meclisimiz hayırlı ve uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, size geldiğiniz bir kez daha diliyorlar. Hemen Asıl Parti üyelerimizi huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Sayın Tamer Mandalinci.